Merhaba sevgili arkadaşlar, Anıl'ın Evi kanalına hoş geldiniz. Bugün size kış okumaları için yaptığım alışverişten bahsetmek istiyorum. Kitap alışverişinden bahsetmek istiyorum. Burada şu anda arkadaşlar on altı tane kitap var. Sanırım on yedi tane. Bundan daha fazlasını tabii ki okumayı hedefliyorum ama yeni aldığım kitaplar bundan. Kısaca kitapları size tanıtmak istiyorum. E, Kitapları Kurtaran Kedi kitabımız var ve bununla ilgili çok olumlu yorumlar almıştım. Japon edebiyatını beğendim. Yine bir Japon yazardan içinde düşsel öğelerin olduğu fantastik diyebileceğimiz bir kurgu şeklinde e, yorum yapılıyor bu kitapla ilgili. Bir diğer kitap Murakami, Karanlıktan Sonra. Murakami okumaya yeni başlayacaksınız. Açılışı Sahilde Kafka ile yapmanızı tavsiye ederim. Karanlıktan Sonra ilerleyen okumalarda tercih edebilirsiniz. Murakami'nin neredeyse tüm kitaplarını okudum ve gerçekten tarzı hem düşsel, gerçeküstü ve aynı zamanda son derece sürükleyici. Yine arkadaşlar büyük ihtimalle duymuşsunuzdur. Oblomov, Oblomovluk yapma diye bir deyim vardır. E, bir nevi tembelliği ifade eder. E, Oblomov'un hayat felsefesi e, uzun zaman insanlar tarafından tartışılmış, üzerinde durulmuştur. Klasik sever biri olmama rağmen e, bu zamana kadar atlamıştım. E, bu kış e, bunu okuyarak bu açığı gidermek istiyorum inşallah. Bir diğeri Tepenin Laneti kitabı. Verdo'nun neredeyse bütün kitaplarını okudum. Aynı şekilde aklından bir sayı tutup belli bir seriyle devam ediyor. E, o seriyi de size e, başka bir videoda anlatmayı ve tanıtmayı düşünüyorum. Tepenin Laneti'ni bu serinin son kitabı diyebiliriz. Son derece sürükleyici. E, araya çerez kitap atmak için, çok ağır kitaplar okuduktan sonra dinlenmek için, sürükleyici bir kurguyla akıl oyunları yapmak için son derece ideal. Ve tabii ki yine karşımızda bir başka klasik var. Üç aşağı beş yukarı önümüze çıkmış bir kitaptır. Öyle olduğunu tahmin ediyorum. Çavdar Tarlası'nda Çocuklar Amerikan Edebiyatı'nda önemli bir yere sahip olmuş, üzerine çok konuşulmuş, tartışılmış. Yine klasik sever biri olarak e, es geçtiğim kitaplardan biri. Tabii klasik derken bir Rus klasikleri ya da Fransız klasikleri gibi çok eski bir kitap değil ama kült kitap olması ve üzerine çok konuşulması açısından es geçtiğim bir kitaptı. Bunu da inşallah okuyacağım. Başka bir videoda arkadaşlar okuduklarımı kısaca değerlendirmeyi de düşünüyorum. Ee, bir diğeri Murat Menteş'in Antika Titanic kitabı. Menteş'in tarzı e, absürt edebiyat diyebileceğimiz bir tarzdır. Yine kitapta gerçeküstü öğeler vardır. Ancak kitap içine e, diğer okuduğum kitaplarından yola çıkarak söylüyorum yazarın Korkma Ben Varım ve benzeri kitaplarını okudum. E, kitabın içine çok güzel bir hayat felsefesi yediriyor. Bu yüzden edebi açıdan da doygunluk sağlayan güzel bir e, eser olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü yazarın diğer kitaplarından bu tadı almıştım. Yine başka bir kitabını okuduğum yazar Kaiken isimli kitabını okumuştum. Bu Siyah Kan'ın da çok sürükleyici olduğu ve e, gerçekten merak unsurunu çok güzel kullandığı e, yorumlarda ifade ediliyor. E, aynı şekilde akıcı bir kitap olması açısından bunu tercih ettim.
Evet arkadaşlar, bir diğer kitap yine büyük ihtimalle duyulan kitaplardan biridir sizin tarafınızdan. E, Bulgakov'un Köpek Kalbi isimli kitabı. Bulgakov'un başka eserlerine denk geldim ama okuma fırsatım olmadı. Açılış Köpek Kalbi ile yapmayı tercih ettim. E, ilginç bir konusu var. E, bazı metaforlarla mevcut düzeni eleştirdiği yönünde e, yorumlar yapılmış. O yüzden merakla okuyacağım. Rus e, edebiyatında yine önemli bir yere sahip. Ve tabii ki arkadaşlar yine tartışmasız klasiklerden biri Karamazov Kardeşler. Normalde dediğim gibi bir klasik sever insan olarak Dostoyevski'nin hemen hemen bütün kitaplarını daha lise çağlarındayken okumuştum. Fakat aradan uzun yıllar geçtiği için bazı şeyleri tazeleme ihtiyacı hissediyorum. Bu yüzden Karamazov Kardeşler'in İş Bankası yayınlarından e, ciltlerin bir arada olduğu bu şekilde bir kitabını aldım ve e, dönüşümlü olarak unuttuğum klasikleri yeniden okumaya karar verdim. Ve tabii ki arkadaşlar e, Dostoyevski'nin dediği gibi hepimiz Gogol'un paltosundan çıktık diyor. Bunu o anlamda e, Gogol'un Palto isimli eseri Rus edebiyatına önemli bir yere sahip. Bunu da daha önce okumuştum fakat yine unuttuğum kitaplardan biri, hatırlamak adına e, bu kitabı da kış okumalarına ekledim. <clears throat> Bir diğeri Nermin Yıldırım ve bir tane daha göstereceğim. İkisini birlikte göstermek istiyorum. Hatta üç tanesini sevgili arkadaşlar. Ev, Sezen Ünlüören, Kıymetli Şeylerin Tanzimi ve Melisa Kesmez'in Nohut Oda. E, Türk yazarlardan yeni keşfedeceklerim olacak bu üç yazar ve üçüyle ilgili de e, sıcak öyküler olduğu, günlük hayata dair, rutin gidişata dair küçük şeylere değinilen e, kitaplar olduğu yönünde yorumlar var. Böyle e, günlük hayattaki rutin şeyleri anlatan sıcak küçük hikayeleri çok severim. E, bu kitapların da bu anlamda doyurucu olacağını tahmin ediyorum. E, buna benzer başka videolar çekeceğim size. Başka Türk yazarlarla da tanıştıracağım. Ve bu yazarların da e, aynı tarzda yazdığını söyleyebilirim ve bu beğendiğim bir tarz. Ve tabii ki e, Japon edebiyatından bir başka isim Mishima. Aslında Mishima çok Murakami kadar, belki ondan daha fazla ünlü yazarlardan biri. E, yine aykırı bir yazar. E, Dalgaların Sesiyle başlanmasını herkes tavsiye ediyordu yorumlarda. E, ve ben de bu açılışı yapacağım bu kitapla. Umarım e, memnun kalırım ve size yorumları bildireceğim sevgili arkadaşlar. Şermin Yaşar kalemini beğendiğim bir yazar. Kendisini sosyal medya hesaplarından da takip ediyorum. Daha önce Göçüp Gidenler Koleksiyoncusu adlı öykü kitabını okumuştum. Hikayelerin çok samimi, sıcak ve güzel bir tarzda ele alındığını büyük bir rahatlıkla söyleyebilirim. Güçlü bir kalem. Deli Tarla'nın zaten bu yılki Sait Faik Abasıyanık Hikaye Ödülünü aldığını duymuşsunuzdur ya da şu an duydunuz. O yüzden bu öykü kitabının da aynı şekilde edebi açıdan doyurucu, güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Ve arkadaşlar, Yuhua, yaşamak. Evet, bunun üzerine çok fazla şey söyleniyor. Sanırım bu kitap için bir şeyler söylemeyi kitabı okuduktan sonraya bak, e, bırakmak daha mantıklı olacak. Dolu dolu ve etkileyici bir kitap olduğuyla ilgili çok fazla yorum var. Ve arkadaşlar, yaptığım alışverişte okuduğum ilk kitap. Bunu bir günde bitirdim. Göğü Delen Adam kitabı ve kesinlikle ve kesinlikle size şu kadarını söyleyebilirim. on üzerinden yirmilik bir kitap. Kitabın neredeyse tamamının altını çizdim. Ee, kısaca şöyle söyleyeyim kitapla ilgili size. Samoa adalarında yaşayan bir yerlinin bin dokuz yüzlü yıllarda Avrupa'yı ziyaretinden sonra beyaz adam, modern insan ve Avrupa ile ilgili gözlemlediği çelişkileri yazdığı notlar var kitapta. Ve bunu Alman yazar, e, bu kişiyle beraber yaşayan bu Alman yazar derliyor bu notları ve arkadaşlar hakikaten yüzyılımıza, içinde bulunduğumuz sisteme, modernizme muhteşem bir bakış açısı sunuyor. Bizim çelişkilerimizi, handikaplarımızı, içinde bulunduğumuz durumu çok güzel gözler önüne, bütün çıplaklığıyla gözler önüne seren çok samimi, çok içten ve çok güzel bir kitap. Bence herkes ama herkes Göğü Delen Adam kitabını okumalı. Evet, hepinize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Kitaplarımı okudukça sizinle paylaşacağım videolar da çekeceğim. Geriye dönüp okuduğum ve beğendiğim kitapları da paylaşmayı planlıyorum. Bana zaman ayırdığınız için teşekkürler. Hepinize keyifli okumalar.